Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından bir eşitsizlik sorusu çözeceğiz arkadaşlar. X ve Y reel sayılarmış. Bana bunları vermiş, 3x eksi 2 ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bana reel dediği için reel de der, gerçel de der. Benim şu ifadeyi yakalamam lazım. Burası kolay. 3x. Gelirim şurada her tarafı 3 ile çarparım. Kaç oldu orası? 6 küçüktür 3x küçüktür 18. Eksi 2y diyor. Eksi 2 ile çarpıyorum. Artı 12 ama eşitsizlik yön değiştiriyor. Dikkat, çünkü eksi bir sayıyla çarpıyorum. Eksi 2y büyüktür eksi 8. Ben eşitsizlikte şu sivri uçların sola bakmasını seviyorum. Siz de öyle sevin. Tekrardan eşitsizlikleri yazıyorum. 6 küçüktür 3x küçüktür 18. Eksi 8 küçüktür eksi 2y küçüktür 12. Aradığım ifade tam manasıyla bu. 3x eksi 2y, 3x eksi 2y. Ne yapıyorum ben bunları? Taraf tarafa topluyorum. Bunu da alta yazacağım. 6 ile eksi 8'i topladım. Eksi 2 küçüktür 3x eksi 2y küçüktür 30'dan. En büyük tam sayı değeri 30'dan küçük. Şuradaki 29'dur. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.